Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size bir şey göstereceğim. Ee, bilmiyorum. Biliyorsunuz ki e, birçok kişi şunu merak ediyordur. Tabletten nasıl video çekeceğiz? Çünkü yukarıda video çekmesi bazen olmuyor. Biliyorsunuz ki. Bunun cevabını bugün sizlere ben getirdim. Arkadaşlar, şimdi Play Store'ya gidiyorsunuz. Tamam. Dur bekleyin. Girelim. Play Store'ya girdikten hemen sonra Play Store'ya girdikten hemen sonra yapmanız gereken şey arama kısmına X Recorder yazmanız. Bunu yazdıktan sonra bu uygulamayı yükleyin. Tabii ben de yüklendiği için aç yazısı var. Siz yükleyeceksiniz. Ondan sonra açılacak. Ve ben de buradan ilk videomu çektim. Uzun videomu. Siz de bunu yaparak daha hızlı videolar çekebilirsiniz. Ee, sadece e, baslat, e, kayıt nasıl başlatılır? E, buna basınca başlatılıyor. Anladınız mı? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. X Recorder uygulamasını yükleyerek benim gibi video çekebilirsiniz. yirmi sekiz dakika veya otuz dakika. O size kalmış.